Merhabalar. Biraz bekleyelim yine canlı yayınımıza başlamadan önce. Bugün Pektus Farkındalık Haftası'nın son günündeyiz benimle birlikte. Her gün saat 8'de bu yayınlarımızı yaptık. Neler yaptık? Pektuslu bir genç kızımızın ağzından, pektus ameliyatı olmuş, kunduracı göğsü olan bir genç kızımızın ağzımızdan neler yaşadığını, Covid sürecinde neler yaşadığını, ameliyatta neler yaşadığını öğrendik. İkinci gün yine yaklaşık 11-12 yaşında Covid'li bir pektusu olan bir kızımızdan bir müzik dinletisi, piyano dinletisi aldık. Ve bu piyano dinletisi çok güzeldi. Kendisi yaşadıklarını anlattı. O da ameliyat olmuş bir hastamızdı. Sonrasında sağ olsun bir sanatçımız, bir Karadenizli halk sanatçımız Hülya Polat bize katıldı. O çok güzel bize türküler söyledi. Sonrasında dün bir pektuslu ailemiz, yani bir annemiz bize katıldı ve pektuslu bir anne olmanın zorluklarını anlattı bize. Bugün de bize bir pektuslu oğlumuz katılacak. Bu oğlumuz çok güzel bir müzik çalıyor. Ailesiyle de konuşacağız. Kendisini ben ilk olarak canlı yayına almak istiyorum. Evet. Yavaş yavaş bekliyoruz. Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sizlerdeyiz. Ne güzel bir aile.
İyi akşamlar hocam.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle oğlumuzun kendini tanıtmasıyla başlayalım. Sonra da sizi
Tamam.
Tabii hocam.
Merhaba.
Merhaba.
Adını alabilir miyim?
Eymen.
Eymen, soy ismin?
Fidan.
Fidan. Peki Eymen, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
3. sınıf. 4'e.
Hangi okul? 4'e geçtin şimdi. Hangi okulda okuyorsun?
Mefkure Koleji. Sakarya Erenler Mefkure Koleji.
Biraz yüksek.
Tamam. Tamam. Biraz heyecanlı Eymen. Şimdi annesine geçelim. Sonra tekrar Eymen'e döneceğiz biz.
Gel bakalım Eymen, sen de yanıma.
<laughs> Merhabalar. Sizin kendinizi tanıtımınızı alalım.
Ben Müyesser Yörük Fidan. <laughs> Eymen Fidan'ın annesiyim. Bir pektus hastalığıyla da tanışmış olduk. Hastalık demeyelim, farkındalık mı diyelim.
Evet.
Bilemiyorum. Eymen'in bir 7-8 ay önce böyle bir şeyini fark ettik. Göğsünde bir çukurluk oluştu.
Hı hı.
Bebekken Eymen zayıf bir bebekti, reflüydü. O yüzden hani içinde biraz çöküklük vardı ama biz onu net olarak anlayamadık. Çünkü hani çocuk zayıf ama çok da belli olmadı zaten.
Hı hı.
Ondan sonra bir o Tam yani 7-8 ay önce değil ama bir araştırmadan bir yıl öncesi biraz belirginleşmişti.
Hı hı.
Sonradan Eymen'in bir ortopedi bir problemi olmuştu. Yürüyüşle ilgili bir taban problemi. Onun için doktora gittik. Hocam dedim konuyla alakalı değil ama size hani göğsünü de sorsam ne tavsiye edersiniz? Bir kalp doktoruna falan gidin dedi. Bir çöküklük görüyorum falan dedi. Ondan sonra işte Sakarya'da bir iki doktora falan gittik. Umduğumuz cevapları alamadık. İşte bu geçmez, bu düzelmez, şöyle olur, böyle olur, işte ameliyat olur.
Zaten tedavisi yok.
Mesela vakum tedavisini Sakarya'daki doktorlar tabii ki saygı duyuyorum ama şey yapmadı, hiç olumlu bakmadılar.
Bilmediler. Evet.
Yaşı büyüyecek, ondan sonra tedavi edilecek. Yani şu an için bir şey diyemeyiz. Hani ne çok olumlu, ne çok olumsuz.
Ne?
Çok net cevaplar alamadık.
Hep yanlış cevaplar almışsınız ama bir anne olarak da bu cevapları almaktan da bıkmamışsınız, araştırmışsınız acaba bir tedavisi var mı diye. Ne güzel.
Evet, evet. Ondan sonra tekrar İzmit'te bir doktora falan gittik. Yine aynı şekilde tabii ki o zaman Mustafa Yüksel hocamı tanımıyorduk.
Hı hı.
Bilmiyorduk. Bir İzmit'te de bir doktora gittik. Vakum tedavisini yaparsınız, yapmazsınız. Ona karar veremiyorum ve onun da %100 sonuç olacağını zannetmiyorum. İnanmıyorum gibi yorumlar yine oldu. Ama isterseniz alın falan dedi. Hani biz alalım diye falan düşündük. Sonrasında da doktor kalp EEG şeyleri falan çekildi, filmleri. Hani vücuduna baskı veriyor mu, zarar veriyor mu diye.
İç organda bir sorun var mı?
Evet. Ondan sonra eşim bir şekilde Mustafa Yüksel'i internetten araştırdığı şekilde Mustafa Yüksel hocama ulaştı. Ondan sonra Mustafa Yüksel hocam da belli işte kalp EEG'si, akciğer filmi gibi birkaç bir şeyler isteyerek bizi çağırdı. Yani çok teşekkür ederiz ki hatta o bize verdiği enerjiyle bunun korkulacak bir şey olmadığını ve vakum tedavisinin çok önemli bir şey olduğunu bilinçlenmiş olduk. Eğer ki hani Mustafa Yüksel hocamı bulamasaydık bizim için daha büyük sıkıntılar olacaktı. Biz de vakuma şey bakacaktık, negatif bakacaktık.
Evet. Çünkü denenmediği için herkes kulaktan dolma bilgilerle gidiyor.
Evet.
Ne zamandır kullanıyorsunuz tedavi?
Vakumu Eylül ayının sonları gibi, yani 7 aydır, 8.
Eylül ayında. Ortasında.
ay gibi kullanıyoruz.
Şu anda nasıl durumu peki?
Yani şu anda şöyle diyebilirim, en son gittiğimizde koronadan tam bir gün önce falan gitmiştik.
Hı hı.
Mustafa Hocam çok iyi buldu, çok iyi gelişmeler var dedi.
Hı hı.
Yani çok iyi gidiyor. Sabah akşam olarak birer saat takıyor.
Yani çok güzel gittiğini söyledi. İlk önce şeydi, hani çok olumlu gibi, hani şey değil, güzel gidiyor falan ama en son gittiğimizde gerçekten hani oğlum kurallara uydu falan.
İlk başta değildi. Daha iyi.
Hani Mustafa Hocam bir iki bir hani vücutta bir omuz düşüklüğü, ondan sonra işte kalçada falan problem oldu. Sizle de görüşmüştük hatta birlikte.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Onlar için fizik tedavi hani de yapabilirsiniz ama şimdi acele etmeyin, yapabiliriz gibi bir konuşmalar da aldık. Onu da süreçte şey yapacağız.
İhsan Hocam.
Yapacağız. Evet, İhsan belki.
Devam edeceğiz. Ona da yapacağız. Ama hani dediğim gibi bu süreçte çok iyi doktorlar karşımıza çıktı.
Bu süreçte.
Hatta sizinle de bir kere tanışmıştık. O olumlu şeyiniz, bir iki hareket gösterdiniz bize.
Evet, doğru.
Onlar bize çok şey yaptı, yön gösterdi. İyi ki varsınız sizin gibi değerli insanlar diyorum gerçekten.
Sağ olun. Teşekkürler. Tabii bu Covid-19 süreci olmasa aslında belki fizik tedaviye de başlayıp birazcık daha şeyler görebilirdik ama vakumu her gün kullanması ve tedavisine devam etmesi bizim için çok çok güzel.
Önceden
Bize güç veriyor aslında.
Evet.
Biz biraz bu süreçte biraz da korktuk yani çocuklarımız ve aileleri vazgeçer mi, bırakır mı?
Evet.
Evet, etkilerini görüyorlar ama her gün yapılan bir şey olduğu zaman insanlar bunu hap gibi istiyor. Yani bir hafta içeyim bir daha bir şey olmasın gibi istiyor. Ama bu uzun bir süreç. Egzersiz tedavisi gerekiyor, vakum tedavisi gerekiyor. Ama neden kurtuluyorsunuz?
Evet.
Ameliyattan kurtuluyorsunuz, başka sorunlardan kurtuluyorsunuz.
Evet.
Aslında cevabı da çok güzel ama herkes sizin gibi direkt olarak cevap vermeyebiliyor. Bazen biraz daha soğuk bakabiliyorlar bu işe. Hani bahsettiğiniz doktorlar gibi.
Evet. Ya bir de fizik tedaviyi çocuğa yaptırmak da biraz sıkıntı oluyor. Mesela siz de bir iki hareket vermiştiniz.
Hı hı.
Onları Eymen hani yaptırmaya çalıştım ama vakumu kabullendi ama fizik tedavi hareketlerinde birazcık maalesef sıkıntı yaşıyor.
Evet, biz fizyoterapide böyle bir 10 yaş, 11 yaşı bekliyoruz.
Sıkılıyor.
Bazen çok uyumlu çocuklarda 7 yaşından sonra da çok rahat yapabiliyoruz ama herkes aynı şekilde olmayabiliyor. Çünkü bu bir yani uğraş gerektiren bir şey. Hem biz uğraşıyoruz, hem çocuk uğraşıyor, hem ailesi uğraşıyor.
Evet.
Ama çok da güzel sonuçlar oluyor. Zaten yaşımız genç, iyi bir tedavidesiniz, hocanın kontrolündesiniz, Pektus Derneği'ne geliyorsunuz.
Evet. Evet.
O yüzden hiçbir sorunumuz yok bu arada. Peki Covid'de neler yaşadınız? Onu bir dinleyelim sizden.
Yani Covid şöyle bir şey, hepimiz zaten okulun devam etmemesi, olumsuzluklar falan bir anda ben off falan dedim ama sonra o sürece nasıl diyeyim, kendi açımdan diyebilirim ki çok büyük problem yaratmadan alıştım diyebilirim.
Süper.
Yani hani bu böyle olması gerekiyor deyip işte Eymen'in işte şeyden dinledi, televizyondan dinledi, online aldı derslerde. Tabii ders yaptırmakta birazcık sıkıntılar yaşadık.
Evet, hepimizin çocukları sağ olsunlar.
Yani çocuklara.
<laughs>
Ben başta böyle abi hani bir panik gibi oldum ama sonra baktım bütün dünya böyle, sadece biz değil.
Evet.
Hani çok fazla da bunu şey yapmadım. Tedbirlerimi aldım ama çok aşırı dert edip hani önemsemedim demeyeyim ama hakikaten bunu böyle çok ay yıkıldık bittik haline getirmedim.
Çok güzel.
Eymen'in hastalığında da öyleydim. Eymen'in hastalığında da öyleydim. Mesela ay çökük falan insanlar mesela aileler kimseye anlatmıyormuş. Hatta ben ailelere bunu söyledim ki aynı durumda olan aileler olursa hiç böyle bir şey saklamadım.
Tabii.
Hani internette de okuduğumda anneler çocuklarını eksik gördüğü için bir ortamda kesinlikle söylemezlermiş genelde anneler.
Ama o da sakladıkça çocuk kendini gerçekten sorun var zannedip kendini daha çok içine kapanıyor. Daha başka sorunlar yaşıyor.
Evet.
Sizin bu anlattığınız yöntem çok çok daha bizim istediğimiz iyi bir yöntem.
Evet, Eymen mesela bisikletle falan izin günlerinde bisikletle gezdi. Burada dışarı çıkması için ortam uygun. Şu an birazcık dışarıya da çıkıyor. Yani işte dikkat ediyoruz ama tamamen de maalesef koparamıyoruz.
Çok güzel. Çıktın. Hı hı.
Yani dışarıya çıkıyor. Vakum tedavisine yine devam ediyoruz. Yani bu süreci bu şekilde hani çok büyük sıkıntılar yaşamadan atlattık diyebilirim aslında.
Ne güzel. Çok sevindim.
Çok büyük sıkıntılar yaşamadık.
Çok sevindim.
Sadece tablet biraz daha fazla oynandı etti bütün çocuklarda olduğu gibi.
Aynen aynen. Hepimiz yaşadık. Pektuslu aileler biraz daha bunun telaşını yaşayabiliyor. Çünkü özellikle içe çökük olan çocuklarda akciğer veya kalbe bir bası var mı, nefesini etkiliyor.
Evet.
Bir de üzerine hastalanırsa daha mı kötü olur? Bir de bu çocuklar zayıf oluyor. İşte zayıflık olunca kendi hastalıktan daha mı zor kurtulur diye gerçekten büyük sıkıntılar yaşıyorlar ama şansımıza bu hastalık çocuklarda çok büyük sorun yaratmıyor. Evet, Kawasaki sendromu denilen bir sendrom var ama çok nadir. Böyle de bir şansımız var.
Evet.
Bu bakımdan da en azından hani bu hastalığın özel bir de çocukları olsaydı gerçekten psikolojik olarak kaldırılabilecek bir şey olduğunu çok düşünmüyorum. Hepimiz korkardık diye düşünüyorum.
Evet.
Yani kendi başımıza gelen şeyleri daha rahat toparlayabiliyoruz da iş çocuklarımıza geldiği zaman zor oluyor.
Evet. Yani dediğim gibi ben başında da bu hastalığı şey yaptığımda da hani çok panik olmadım. Zaten şimdi uzun bir hikaye. Eymen'in çok zor bir süreci oldu. Eymen reflü hastasıydı. Yutma bozukluğu falan yaşadık.
Hmm.
Eymen 5 yaşına kadar bir pirinç dahi yutamadı. Eymen büyük bir atakla şurada bir 2 yıldır ciddi bir büyüme kaydetti.
Ne güzel.
Eymen çok süreçlerden geçtiği için açıkçası bu hastalık gerçekten ben gözümde hiç büyütmedim, hiç abartmadım.
Daha basit kaldı.
Hafif kaldı bize.
Hatta şu da var. Dedim ki ameliyatsız çaresi ne güzel ama kendi kafamda dedim ki ameliyat olması gerekiyorsa da olacak. Yani çünkü bir sürü çocuk beyninden ameliyat oluyor, oluyor, bu oluyor. Hani hep ben pozitif yanına baktım.
Allah korusun.
Hiç karaları bağlamadım ve o şekilde Allah öyle bir yardım etti. Sizin gibi hani değerli insanlar çıktı karşımıza gerçekten.
Sağ ol.
Mustafa Hocam bile yani Eymen'i o kadar şey yaptı ki Eymen normalde çok tedirgindi. Burada Sakarya'da hatta bir doktor dedi ki benim durumum ölümcül mü dedi.
<laughs> Haklı.
Aynen.
Yani çocuklar anlamıyor. Karşıda başka bir çocuk var ama onda öyle bir sorun yok. Bende var diyor. Aslında çok görülen.
Onu yaptı aslında. Mesela okuldaki havuz dersini anne başka çocuklarda böyle bir durum yok.
Hı hı.
Bakacağım onlarda niye var, bende niye var diye bir çelişkide yaşadığı günler oldu tabii ki.
Kim olsa yaşar. Ama dünyada gerçekten çok görülen bir rahatsızlık. Hiç öyle az bir rahatsızlık değil. 400 çocukta bir görünüyor ama işte bir okullar 1000 kişilik olunca 1-2 kişi de anca görünüyor. O dediğiniz gibi birçoğu da saklıyor, göstermiyor, özellikle o işe girmiyor.
Evet. Evet.
Aslında biz bunun bu Pektus Farkındalık Haftası'yla tam tersini, herkesin bu hastalığı tanımasını ve tedavisinin olduğunu bilmesini istiyoruz.
Evet.
Tedavisini yaptıralım, ileride daha büyük sorunlara yol açmayalım. Hatta ameliyatsız tedavilere yönelelim istiyoruz. Çünkü ameliyat ne olursa olsun bir invazif bir işlem.
Evet.
Hastaları korkutabiliyor, aileleri korkutabiliyor, bizi bile korkutabiliyor. Ama bir vakum tedavisinin hiçbir yan etkisi yok. Ameliyatın
Hiçbir yer yok.
çok nadir komplikasyonları var. O da gerçekten çok ciddi olarak yapıldığı zaman hiçbir sorunu yok ama yine de insan hani apandist ameliyatından bile korktuğu gibi bundan da korkabilir. Çok daha doğru ama vakumda böyle bir şansımız da yok zaten.
Evet yani vakum sadece Eymen'de şey yaptı işte kaşıntı yaptı, biraz kızarıklık, biraz kabardı etti falan.
Tabii.
İşte krem sürdük ettik derken o ilk başta böyle oturamadı falan, aslında oturamadı değil psikolojik olarak. İşte oturamıyor falan.
Tabii.
Sonra bir baktım bir hafta sonra hiçbir şey yokmuş gibi. O sisteme alıştı. Başkalarının yanında biraz göstermek istemedi. Hani bu durumu hem güçlü karşıladı ama bir baktığınız zaman da sanki çok büyükmüş bir şeymiş gibi de gözünde abarttığı zamanlar da yaşadık aslında.
Tabii. Yani o da anlamlandıramıyordur. Yani bazen çok önemli değil diye düşünüyordur. Bazen aslında bu önemli mi diyordur. O yüzden normal bir süreç yaşıyor. Eninde sonunda toparlayacaktır.
Evet.
Ben böyle durumlarda ailelere hep aynı şeyi öneriyorum. Vakumu mesela babası kendisinde denesin, otursun. Sonra çocukta denesin.
Hı hı.
Yani çocuk çünkü kendinde ilk defa denendiği zaman hani oturamıyorum, çok ağrıyor ama hani karşıdaki insan denediği zaman ay yok onda böyle bir şey olmuyor.
Evet.
Ona da bir cesaret geliyor. Ona da bir mutluluk geliyor. O yüzden hani bu böyle bir sizin şimdi alışmışsınız ama hani ileride kullanacak aileler için de bir kulak şeyimiz olsun diye su kaçıralım denilir ya, bir hatırlatma yapalım.
Evet. Yani ben çalışamam, suyumu getirir misin, suyumu alamam falan. Sonra ben işte bir iki ses çıkarmadım ama sonra dedim ki bu senin suyunu alamayacağım bir durum değil. Hani bir iki keresinde alması için ses çıkarmadım ama sonrasında gerçekten hani şunu çok samimi söylüyorum.
Tabii.
Eymen'in de niye başına böyle bir şey geldi, niye vakum taktı falan. Hani bir anlık bir endişem belki olmuştu ama bu durumu gerçekten gözümde abartmadım. Ama şu da bir gerçek. Mustafa Yüksel hocamla tanışmadan önce çok soru işareti oldu. 3 tane doktora gittik ve tanımıyorduk, bilmiyorduk. Ama Mustafa Yüksel hocama gittiğimizde onun emin konuşmaları, kendine güvenli tavrı, hatta Eymen'e bile o kadar güzel yaklaştı ki Eymen'e göğsünü diğer doktorlar açtıramıyorken, tabii ki doktor onlar da çok teşekkür ediyorum, onlar da ilgilendiler ama hani Mustafa hocam öyle bir şeyini buldu ki resimleri dahi şakır şakır <laughs> logo resimler çekildi.
Hı?
Hani ilk gitmemizde hem de. Hani ondan sonra zaten çok rahatladık. Hiç kafama takmadım ve işler tahmin ettiğimizden de çok olumlu yönde gitti.
Çok daha iyi.
Çok güzel gelişme yaptık.
Zaten güven bu konuda çok önemli. Bir de bir işi bilmek gerçekten önemli. Şimdi siz bir yoldasınız ve yolda neleri karşılaşacağınız size anlatılmış. Dolayısıyla anlatıldığının verdiği bir rahatlık yaşıyorsunuz.
Evet.
Ama hiçbir şey anlatılmadan bir yoldasınız ama nereye gideceğinizi bilmediğiniz zaman zaten stresli, mutsuz oluyorsunuz. Bu mutsuzluğunuz çocuğunuza yansıyor.
Evet.
Bu böyle bir kısır döngü oluyor. Ama o bakımdan hani Türkiye'de şu anda gerçekten bu işi en iyi yapan yerlerden birinde olduğunuz için şanslısınız.
Evet.
Ben biraz da Metin
Evet, çok şanslı. Tamam, ben sana Eymen'i de getireyim ayrıca.
tanıyorum. Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim size.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar. İyiyim, sağ olun.
Nasıl tekrardan?
Nasılsınız?
Vallahi teşekkür ederiz. İyiyiz. <laughs> Sıcakla biraz mücadelemiz var.
<laughs> Evet. Nerede çalışıyorsunuz?
Evet. Ben özel sektördeyim.
Hı.
Bir yan sanayisi firma, onları bir tedarikçi firmadayız.
Evet.
Yaklaşık 17-18 seneden beri aynı firmada çalışıyorum.
Başka çocuğunuz var mı Eymen dışında?
Eymen dışında yok.
Yok. Tabii birazcık da hazırlık yap.
Şu an <laughs> Eymen'imiz bir tane.
Peki bir şey sor.
O hastalıklar bizi biraz şey yap.
<laughs> Evet. Eşinize sormayı unuttum.
Buyurun.
Ailenizde bu rahatsızlığı olan biri var mıydı? Hiç hatırlıyor musunuz?
Hiç duymadık, hiç görmedik hocam. Biz başımıza gelince öğrendik böyle bir hastalığı.
Anladım. Çünkü
Yani başkasında da görmedik, duymadık. İşin ilginç tarafı.
aslında %30, %40 oranında ailesel olarak da bir kalıtımı var. Ama herkeste yok bu. Bazısında gerçekten hiç olmuyor. Bazısında sizin gibi hiç olmadığı olduğu gibi bazısında da annesinde oluyor, babasında, dayısında, kuzeninde, kardeşlerde olanlar bile oluyor. O yüzden sormak istedim.
Evet, evet. Yani biz hiç şey yapmadık. Bir de şöyle bir şey görüşmüştük Mustafa hocamla.
Kendisinin dediğine göre zor doğum veya zor hamilelikle yaşanan şeylerden dolayı da ispamış olmasına rağmen böyle bir şey olma olasılığı var demişti bize.
Doğru, doğru.
Yani Eymen de bayağı bir zor bir süreç geçirdi annesinin karnındayken hamilelik döneminde.
Hı.
Hatta yani tam şey yapamıyorum da bir sıkıntılı dönemleri yaşamıştık yani erken doğuma falan alındı.
Yaşamış. Hı hı.
Öyle diyeyim size yani.
Çok geçmiş olsun. Çok şeyler atlattı.
Bilmiyoruz artık sebebini. Sağ olun. Bayağı bir badireler atlattık evet.
Sağlam. Eymen sen konuşmak ister misin?
Evet evet hocam.
Yoksa sadece...
Evet, Covid'i anlat bakalım neler yaptın.
Evet, seni dinleyelim.
Yüksek sesli.
Kitap okudum, ders çalıştım, online derslerime katıldım.
Ha. Hı hı.
Bana hediye tablet aldı. Onunla biraz süreli oynadım. Ondan sonra izin günlerinde bisiklet sürdüm. Maske takarak. O kadar.
Çok fazla dışarıya çıkmadı.
Bak, süpersin. Zaten herkes bunları yapabildi. Sen de bunları çok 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 güzel yapmışsın. O zaman senden bir şarkı dinleyelim mi? Çalabilir misin bize? Yeteneğini görelim. Bu arada kendi başına öğrenmiş.
Hadi.
Gerçekten bir eğitim almadan öğrendiği için, kendi başına öğrendiği için de tebrik ediyoruz biz onu. Hadi bakalım başlayalım.
La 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 la. İstedim ki sokakta, istedim ki sokakta artık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere seviyorum.
Bravo.
Hayat gülünce çok güzel, o kahkaha bulut dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ne güzel. Bravo.
Evet.
Şimdi bir tane daha söyleyeyim ya. Şu İstanbul şarkısını.
Tamam, benden bu kadar. Benden bu kadar.
Bakalım.
Evet.
Hadi oğlum.
Çok güzel.
Hadi devam et.
Bak herkes tebrik ediyor seni.
Bana ayırdım bütün Çok söyledim ama inansın kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Yavaş yavaş. La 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 la.
Bravo!
Hocam bir de Eymen kendisi korona zamanında küçük bir şarkı besteledi.
Süpersin. Ne güzel bu yaşta böyle bize ilgi oldu.
Bir de onu istiyorum.
Ay bekliyoruz.
<laughs> Biraz utandı, kaçtı şimdi. Ama
<laughs> Yapabilirse, gelebilirse ama gelemezse
yani söylediği, kendi yazdığı bir şarkısı vardı. Onu söyleyecekti annesi. Bir edebilirse şimdi kaçtı ama. Yani süreç bizi bazı şeyleri böyle öğrenmeye de sürekli sürükledi yani.
Gelebilirse bekleriz.
Evet.
Vallahi ellerinize sağlık.
Yani bu derneğin açılma tarihi...
Ya dernek şöyle, derneğin açılma tarihi bağlı.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Ses karışıyor herhalde. Derneğin açılma zamanı İçişleri Bakanlığı'na bağlı. İçişleri Bakanlığı diyecek ki dernek açabilirsiniz. Fakat biz biraz İçişleri Bakanlığı'ndan izin bile alsak biraz daha azıcık geç vermeyi düşünüyoruz. Çünkü yurt dışı, bizim hep şehir dışından gelen hastalarımız var ve çok kalabalık oluyor. Ve hani bu Covid salgını yüzünden çocukların ve ailelerin etkilenmesini istemiyoruz. Biraz daha süreci bekleyeceğiz.
Evet.
Hala İçişleri Bakanlığı zaten izin vermiyor bu tür şeylere.
Evet.
O yüzden beklemek zorundayız. Ama bir WhatsApp grubumuz var. Bu WhatsApp grubumuzda görüntülü olarak Mustafa Hoca'yla muayene belirleyebilirsiniz. Atarsanız telefonunu onu ayarlıyor. Ama hani tabii ki uzaktan olacak ama yine de size bir bilgi verecektir.
Tamam. Zaten şimdi bizim zamanımız bu ayın ortasıydı. Hatta geçen İhsan Hocam'la da gördüm.
Hı hı.
O da derneğe geldiğiniz zaman bir haberleşelim. Ben de bir kendisiyle bir fotoğraf paylaştım.
Hı hı.
Sizin öner vaziyette.
Evet.
İşte onun açılma sürecini bekliyorum. İşin gerçeği bu yani. Bakalım yani yapılması gerekenler şeyler falan neyse onlara devam et bizde.
Tamam, tamam.
Zaten çok az bir zaman kaldı inşallah. Birazcık şu işler biraz toparlanırsa biz de gerçekten çok hasta arıyor ve biz de aslında çok özledik. Çünkü hani bizim açımızdan da her şey boş, böyle hani arıyorlar hocam şu kadar ilerledi.
Evet hocam.
Onları da görmek istiyoruz. Yani cevaplarını da görünce insan de mutlu oluyor çünkü. Hastalardan gelen geri cevapları, yeni hastalar var, fotoğraf atıyorlar ama tam olarak nerede nasıl olduklarını bilmediğimiz için bir şey de diyemiyoruz.
Evet.
Bakalım hayırlısı olsun. Allah büyük dert vermesin ama bunları da çözeceğimizi düşünüyorum. Eğer Eymen gelmezse bile Eymen'in bir videosunu bize atarsanız Pektus'ta biz yayınlarız o korona şarkısıyla alakalı.
Evet. Şimdi geldi, söyleyeceğim mi oğlum? O şarkının.
Ha, söyle.
Bak, doktor ablam bekliyor.
<laughs>
Pardon.
Hocam o kendi besteledi, o zaman size göndeririz onu.
Tamam, gönderin. Biz onu yeni Pektus Derneği sayfamızda yayınlarız.
Tamam.
En azından bu da hoş bir, bizim için de bir anı olur. Korona için şarkı yazmak da kolay değil yani. Tekrar tebrik ediyoruz.
Yani şimdi aslında çalsa çok kısa sözler ama güzel sözler oldu. Şimdi şey demiştik biz ona, 2 tane falan şarkı söyleyeceksin. Şimdi diyorum ki sen 2 tane demiştin, o yüzden söylemeyeceğim.
<laughs> Zaten büyük ihtimalle çok stresliydi, sıkıntılıydı. 2 tane şarkılık stres bıraktı, gerisini <laughs> bırakmış olabilir.
Evet.
Olsun. Bu yaştaki bir çocuğun bu kadar medeni cesaret gösterip burada bunu yapması bile bence mükemmel, harika bir oğlana sahibiz. Bütün çocuklarımız gerçekten pırıl pırıl.
Evet.
Onlara da yardımcı olmak bizim görevimiz.
Teşekkür ederim.
Bugünkü yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz de teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Siz de iyi ki varsınız. İlginizle alakanızla. Eymen sen de bir el salla. Metin Eymen'e tutar mısın? Eymen'e el salla.
<laughs>
Sesi biraz yüksek.
Yüksek söyle.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Tamam. Evet.
Hoşçakalın hocam.
Hocam yayına katıldı.
Hoşça kalın.
Bizi de dahil ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bize yani katkılarınız bizim için çok çok önemli.
Tamam.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Tamam.
Sizlere çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Kucak dolusu sevgiler bizden.
Hoşça
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
kalın. İyi akşamlar.
Güle güle hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.